Arkadaşlar herkese selamlar. Yine yeni bir kazanç videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü kazanç sisteminin adı Larva Round 2 arkadaşlar. Yani LARVA TOKEN. Mikroptan, yani larva ne demek arkadaşlar? Mikrop, mikrobun biliyorsunuz mikrop çok hızlı bir şekilde çoğalır. Onda öyle bir esinleme yapıp böyle bir şey yapmışlar. Şimdi biz buradan ne kazanıyoruz, nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Hemen ona gelelim. Buradan tıklıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen bizi nereye yönlendirdi? Larva botuna başlat diyoruz. Main menu diyor. Continue. Buradan bizden ne istiyor? Captcha istiyor arkadaşlar. Hemen captcha'mıza girelim. QMCAB QMCAB. Tamam diyoruz arkadaşlar. Burada diyor ki arkadaşlar Telegram kanalımıza diyor. Girin diyor. Takip edin. Yani kanala katılın pardon. Ben bunu yaptığım için geç diyorum arkadaşlar. Bak bir kere tıklıyorsunuz. Sonra çıkan yerde kanala katılıp şuradan geri gel dediniz ama olay tamam. Evet. Telegram grubuna katılın diyor. Buraya da tıklarsınız. Tekrar geri gelirsiniz. Burada diyor ki arkadaşlar Twitter adresini takip edin ve kendi profil linkinizi bize gönderin diyor. Hemen şuradan tıklıyorum. Ben takibi yaptım ama şuradan linkimi tekrar kopyalayıp buraya yapıştıracağım. İnternet biraz yavaş arkadaşlar. Kusura bakmayın. Evet, sayfamız açılıyor. Ne yapıyoruz? Buradan. İşte Larva'nın kendi sayfası arkadaşlar. Şu buradan takip edersiniz. Bildirim açarsınız. O şekilde. Ben hemen şuradan kendi profilimi açtım. Profili açınca bu şekilde arkadaşlar. Şurada sizin kendi kişisel Twitter linkinizi alıyorsunuz. Buradan kopyala. Tekrar geliyoruz arkadaşlar. Buraya yapıştırıyoruz. Diyoruz ve gönderiyoruz. Burada ne diyor arkadaşlar? Telegram sponsor kanal katılın diyor. Ben bunu yaptım. Tıklarsınız. Tekrar geri gelirsiniz yukarıdan. Burada diyor ki arkadaşlar YouTube kanalı, bizim YouTube kanalımızı takip edin ve YouTube profil linkinizi buraya gönderin diyor. Hemen onu da yapalım. Evet. Bağlanıyoruz. Evet, bağlandık. Ben takibi yaptım arkadaşlar. Buradan gördüğünüz gibi hemen kendi profilime giriyorum. Şuradan kanalınız. Üstte kanala girdim ben. Burası benim linkim arkadaşlar. Bunu alıyorum. Pardon. Şöyle kopyalayalım. Tekrar gelelim. Buraya yapıştıralım. Gönder diyelim. Evet.
Tamam diyelim bir daha. Şimdi ne diyor arkadaşlar? TRC20 adresinizi gönderin diyor. Hemen ben şuraya not etmiştim zaten. ERC20 adres. Evet, şuradan alalım. Kopyalayalım. Tekrar gelelim arkadaşlar. Yapıştırıp gönderiyoruz. Gördüğünüz gibi kayıt işlemimiz tamamlandı. Buradan menümüz açıldı. Referans kısmına girelim arkadaşlar. Referansa tıkladığınız zaman burada sizin de kendi linkiniz olacak. Açıklama kısmına ben link bırakacağım arkadaşlar. Üye olduğunuz zaman burada şuradan balans kısmına gelelim. Ne diyor arkadaşlar? Bakın balansta şu anda 500 larva hesabımda. 5 referans şartları var arkadaşlar. En az burada şu referansa tekrar bir girelim. Kayıt olduğunuz zaman da arkadaşlar, yani referans eklediğiniz zaman, pardon arkadaşlar davet ettiğiniz zaman da adam başı 100 larva hesabınıza ekleniyor arkadaşlar. Bu şekilde şu balans, referans bunları zaten biliyorsunuzdur muhtemelen. Arkadaşlar bunun sözleşme adresi de var. Sözleşme adresini ben açıklama kısmına yazacağım. Onu da bir köşeye not edersiniz. Bu LARVA token borsada listelenmeye başladığında arkadaşlar size şeylerini gönderecek. Tokenlerini gönderecek. Yani önümüzdeki aylarda açılması muhtemelen. Ben biraz araştırdım ama yine detayları olursa net bir tarih açıklama kısmına eklemeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bakalım duruma göre bakacağız. Benden bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.